Zamanda gezen program Retrospektif devam ediyor. Türk müziğinde arabeskin etkilerinin azaldığı, yeni yeni pop müziğin ve dans müziğin uç vermeye başladığı bin dokuz yüz seksen dokuz yılında yerli müzik piyasasına bakarak devam edelim.
Uçun kuşlar uçun, yarın olduğu yere. Uçun kuşlar uçun.
Türk pop müziğine yetmişli yıllarda hızlı bir giriş yapan İlhan İrem, seksenlerin sonuna doğru bambaşka bir şekle girdi. Müzik yolculuğunu içsel bir yolculuğa döndüren İlhan İrem bu haliyle yepyeni ve daha sıkı bir hayran kitlesi kazandı.
Gözlerin çok uzaktan donuk geliyor.
İşte bu yeni tarzın en belirgin olduğu çalışma bin dokuz yüz seksen dokuz yılında çıkan Uçun Kuşlar albümüydü. Albüm de şarkı da yılın sürpriz çıkışlarından biriydi.
Uçun kuşlar uçun, yarın olduğu yere. Uçun kuşlar uçun, alın götürün beni de. Uçun kuşlar uçun, yarın olduğu yere. Uçun kuş.
Sen beni bırakıp böyle gitmezdin hiç. Yapmazdın. Ayları geçti.
Nilüfer'in sesinde hayat bulan şarkılarıyla daha ortaya çıkmadan kendi dinleyicilerini oluşturan Kayahan, bin dokuz yüz seksen dokuz yılında kendi şarkılarını kendi söylemeye karar verdi ve ilk albümünü çıkardı.
Sen de mi aklıma sığmıyor sen de mi?
Benim Şarkılarım adıyla çıkan albümde her biri Kayahan klasiği sayılan şarkılar vardı. Esmer Günler de onlardan biriydi.
Demek yine bana hüsran, bana yine hasret var, yine bana esmer günler düştü eyvah. Yine bana hüsran, bana yine hasret var, yine bana sensiz günler düştü.
Yaşanırken anı gibi, hayatın bir yanı gibi.
Ailenizin grubu Gündoğarken Akdeniz tatları taşıyan naif şarkılar yapa gelmiştir hep. bin dokuz yüz seksen dokuz yılında da öyle bir şarkıyla listelerdeydiler.
Bir neden yokken ağlar gibi, bir boşluğa koşar gibi, bir günlük aşktı bu.
Üçüncü albümleri Bir Günlük Aşk, dinlendiği her mevsime yaz havasını taşıyan bir çalışmaydı.
Değil solar gibi bir günlük aşktı bu. Bizi seçti, geldi, geçti.
Odam şimdi sensiz soğuk ve karanlık. Yıldızlar sanki sönmüş, ay bize küsmüş. Aklımdan çıkmıyor hiç o güzel sesin.
Mankenden şarkıcı olur mu tartışmaları bugünlerde sık yapılır oldu. Ama bin dokuz yüz seksen dokuz yılında bir dansçı ve manken olan Hakan Peker, podyumdan müzik sahnesine çıktığında kimse şaşırmamıştı. İlk albümü Camdan Cama'yla gerçek bir patlama yapan Hakan Peker, Bir Efsane şarkısıyla ilk efsanesini yarattı. Orada da kaldı.
Bir efsaneydi, efsaneydi senle beraber olmak. Gözlerinde buluşup ellerine dokunmak. Saatlerce uzanıp hep yanında kalmak. Bir efsane senle beraber olmak.
seksenli yıllar Minik Serçe'nin dönüşüm yıllarıydı diyebiliriz. Ağırbaşlı, kederli kadın şarkılarını kendine has sound'uyla seslendiren Sezen Aksu zamanla daha rahat, daha oynak şarkılar yaptı ve özellikle o yıllarda elektronik düzenlemelere yöneldi.
Araba vuru yandan çarptı.
Sezen Aksu Söylüyor adlı albümü de böyle şarkılarla doluydu. Özellikle Şinanay o yıl her yerde söylendi durdu. Milletçe çalıp oynadık.
Şinanay da yavrum şina şinanay, şinanay da şinanay hoppa şinanay, şinanay da yavrum şina şinanay, şinanay da şinanay hoppa şinanay, şinanay da yavrum şina şinanay, şinanay da şinanay hoppa şinanay, şinanay da yavrum şina şinanay, şinanay da şinanay hoppa şinanay. Estirir de ada yeli estirir, seni sevindirir, beni küstürür. Estirir de ada yeli estirir, seni sevindirir, beni küstürür. Öküz kamerada kimler oturur? Şinanay da yavrum şina şinanay, şinanay da şinanay hoppa şinanay, şinanay da yavrum şina şinanay, şinanay da şinanay hoppa şinanay, şinanay da yavrum şina şinanay, şinanay da şinanay hoppa şinanay, şinanay da yavrum şina şinanay, şinanay da Şinanay hoppa şinanay. Ben suyumu kana kana içtim, ekmeğimi böldüm de yedim. Alkışı duydum, ihaneti
Kariyerine yabancı şarkılardan aranje edilmiş parçalarla başlayan Nil Burak, uzun süre başkalarının şarkılarını söyledi. bin dokuz yüz seksen dokuz yılında bambaşka bir şarkıyla gündemdeydi. Sen de başını alıp gitme.
Sen de başını alıp gitme ne olur. Ne olur tut ellerimi. Hayatta hiçbir şeyi istemedim senin kadar ve hiçbir şeyi.
Sözlerini Cem Karaca'nın yazdığı şarkının bestecisi Nil Burak'tı. Ama o sıra sevgilisi Uğur Dikmen'in bestesi olduğu da çok konuşuldu. Biz ona karışmadan şarkıyı dinleyelim.
Ne olur tut ellerimi. Hayatta hiçbir şeyi istemedim senin kadar ve hiçbir şeyi özlemedim seni özlediğim kadar. Sen de başını alıp gitme ne olur. Ne olur tut ellerimi, ne olur, ne olur.
Başımda bere, elimde sarma, denden boru. Gidiyorum katarın
Türkiye'nin ilk rock misyoneri Erkin Koray bin dokuz yüz seksen dokuz yılında yaşıtları emekli kuyruğunda iken sıkı bir rockçıydı ve yine kendine mahsus şarkılar yapıyordu.
gidiyorum katarın gittiği yere doğru.
O yıl çıkan albümü de enteresandı yine. Hay Yam Yam. Albümden bir şarkı Hayat Katarı da ayrı ilginçti. Bu şarkı Türkiye'de yapılan psychedelic rock'ın en özgün parçalarından biriydi.
Hayatta her merhale bir istasyon, bir durak yeri. Durmak istiyor katar bu istasyonlarda, dinlenmek istiyor. Fakat ben acelemle bilmem, sarılınca elimdeki boruya, üflüyor, üflüyorum. Düt. Ve duyar duymaz bu sesi, önde lokomotif, arkada vagonlar, sarsıla sarsıla ileri atılıyorlar. Çöh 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 çöh. Çöh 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 çöh. Çöh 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 çöh. Çöh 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 çöh. Başımda bere, elimde sarma, denden boru.
Gidiyorum Katar'ın gittiği yere doğru. Başımda bere, elimde sarma, denden boru. Gidiyorum Katar'ın gittiği yere doğru.
Acı tatlı hatıralarıyla bin dokuz yüz seksen dokuz yılındayız. Yılın enteresan olayları ve insanlarına bakalım şimdi de. Bakalım o yıl neler konuşulmuş, kimler gündemdeymiş. Günü geçmiş gündem karşınızda. İkinci Dünya Savaşı'nın mağlup tarafı Almanya ikiye bölünmüştü. Bir yanda Sovyet bloğu, öte yanda Amerika'nın başını çektiği ittifak devletleri. İki ayrı yönetim halinde bölünen Almanya'nın Sovyetlerde kalan doğu kısmından batıya kaçmaları olunca Sovyet yönetimi bir duvarla insanları tutmaya karar verdi. on iki Haziran bin dokuz yüz altmış bir yılında gizlice bir gecede örülen duvar, Soğuk Savaş'ın en büyük sembolüydü. Zamanla esen değişim rüzgarları ve insanların batıya göçme ısrarına daha fazla direnemeyen duvar bin dokuz yüz seksen dokuz yılında yıkıldı. Altında kalan şey Sovyet ideolojisi oldu. Orada başlayan yıkım Kremlin'e kadar uzandı ve birkaç yıl içinde Sovyetler dağıldı. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında Türkiye Güzeli seçilen Meltem Hakarar, bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Rusya'da yapılan yarışmada Kainat Güzeli seçildi. Meltem Hakarar bu yarışmadan sonra pek ortalarda gözükmedi. Mutsuz biten bir evlilik yapan Meltem Hakarar, halkla ilişkiler konusunda iyi bir kariyer yaptı. seksenli yıllarda değişen ekonomik dinamiklerle beraber bir kolay yoldan zengin olma furyası başlamıştı. En kolay yolu hayali ihracatsa ikincisi yüksek faizdi. Piyasayı bir anda daha yüksek faiz vermeyi vaat eden bankerler sardı. Cevher Özden, Banker Kastelli adıyla bunlar içinde en çok göze çarpanı, en cevval ve cömert olanıydı. Ama uzun sürmedi. Toplanan mevduat vaat edilen faizi karşılamayınca Banker Kastelli konkordato ilan etti. Hemen peşinden altı yıl hapis cezası aldı.
bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Bulgaristan'da Jivkov yönetimi azınlıklara karşı baskı uygulamış, orada yaşayan Türkleri hayatı zindan etmişti. Göçe zorlanan Türkler o yıl Kapıkule sınırına dayanmıştı. Sayıları bir milyonu bulan bu göçmen vatandaşlara Türkiye kucak açmış, toplu yerleşim alanları tesis edip misafir etmişti. Ülkemizde bin dokuz yüz seksen dokuz yılının en önemli gündemlerinden biri işte bu soydaş göçüydü. Bugünlerde daha sıkı versiyonlarının uygulandığını gördüğümüz sigara yasağı ülkemizde aslında bin dokuz yüz seksen dokuz yılında başladı sayılır. O zamana kadar bütün kapalı alanlarda, hatta otobüslerde bile sigara içmek mümkündü. O yıl verilen bir yasa teklifiyle hem kapalı alanlarda sigara içmek yasaklandı hem de sigara reklamları. bin dokuz yüz seksen dokuz yılında ölen Çinli lider Hu Yaobang'ın yas merasimleri için toplanan halk kitleleri bambaşka bir maceraya sürüklendi. Önceleri irili ufaklı başlayan hükümeti protesto eylemleri birden büyüdü ve Tiananmen Meydanı bu eylemlerin merkezi oldu. Hükümetin sert tedbirleri bütün dünyanın gözünü Çin'e çevirmişti. yirmi gün süren olaylarda iki bin altı yüz kişi ölmüştü. Bütün olaylardan sonra akılda kalan şey elinde poşetlerle alışverişten dönen kahraman görünümlü bir gençti. Tankların önünde duran bu cılız delikanlı bir tank filosunu bu haliyle durdurmuştu. Yeşilçam'ın en büyük emektarlarından biri olan Ertem Eğilmez, bin dokuz yüz seksen dokuz yılında İstanbul'da hayata veda etti. yetmiş yaşındaydı. Yeşilçam'da yeri doldurulamayan sımsıcak aile filmlerinin, kalabalık kadrolu naif komedilerin yapımcısı ve yönetmeni Ertem Eğilmez, Arzu Film'in sahibiydi ve Arzu Film bütünüyle Yeşilçam demekti. Hababam Sınıfı serisi, Kemal Sunal'lı Şaban filmleri, Mavi Boncuk Banker Bilo gibi bugün hala izleyici bulan unutulmaz filmler onun eseriydi. Özellikle ülkemizde medyanın çeşitlendiği, çok sesliliğin hakim olduğu günlerdi bin dokuz yüz seksen dokuz. Bunlarla beraber değişen trend ve gelişen eğilim nelerdi bir hatırlayalım. bin dokuz yüz seksen dokuz yılı özellikle Türkiye'de arabesk müziğin etkisinin azaldığı bir dönemin başıydı. Pop müziğin küllerinden yeniden doğduğu günlerdi. Hakan Peker gibi yeni isimler dans şarkıları yapıyordu. Dans müzikleri dinleniyordu.
Bir de bugün inanması zor ama bir Yaşar Alptekin fenomeni vardı. Airport adlı ünlü diskotek etrafında şekillenen bir dans, giyim ve müzik trendi vardı ve bunun belirleyicisi Yaşar Alptekin'di. Dünyayı da kasıp kavuran lambada çılgınlığının Türkiye'deki uygulayıcısı da yine Yaşar Alptekin olmuştu.
A recordação vai estar para sempre aonde eu for. Dança, sol e mar, guardarei no olhar. O amor faz perder, encontrar. Lambando estarei ao lembrar que esse amor, por um dia, um instante foi rei.